Hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Merhaba, ben aslında başka bir şey için gelmiştim de. Eleman arıyor musunuz?
Maalesef şu an elemana ihtiyacımız yok.
Peki, teşekkürler.
Hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Aa!
Kusura bakma ya, son anda gördüm.
Diri diri mezara koyacaktın az daha beni.
Abartma canım sen de.
Ay vallahi bilmiyorum. Kalbim etti.
Özür diledim ya işte.
Öyle kuru kuru özürlü olacak iş değil canım bu. Ama bir kahve ısmarlarsan eğer bana belki affedebilirim seni.
Peki tamam. Bekle arabaya park edip geleyim.
Merhaba, iyi günler. Ben iş ilanınız için aramıştım da. Ha, öyle mi? Bulundu demek. Teşekkürler.
Sonra o geldi böyle böyle dedi. Yok oraya gidelim, yok buraya gidelim. Olmaz dedim. Ayıp yani. Ay ben öyle biri miyim?
Aa, Zeynep geldi.
Selam.
Selam. Otursana.
Yok, ders başlayacak şimdi.
Ne oldu? Canın sıkkın gibi.
Özel bir şey yok.
Özel bir şey değilse anlat. Dinleyelim.
Yok bir şey dedim ya.
Peki tamam. Sustum. Notları getirebildin mi? Yaşa.
Giriyorum o zaman ben derse.
Selim, akşam bowling oynamaya gidelim mi? Selim sana diyorum.
Ne diyorsun?
Ya akşam diyorum. Bizim çocuklarla bowling oynamaya gideceğiz. Sen de gelsene. Çok eğleneceğiz.
Ya akşam şu notlara bakmak istiyorum.
Ya ne olur kırma beni.
Belki daha sonra.
Ne çalışkan kız ama değil mi?
Kim?
Zeynep birden fırladı gitti. Teşekkür bile edemedim.
Edersin sonra canım.
Kahve ısmarlasaydım. Teşekkür babına yani.
Sonra ısmarlarsın. Acelen ne?
Neyse ben bir tost alacağım. Bir şey istiyor musun?
Yok sağ ol. Biz bowling'e çağıralım, sen bahane uydur bakalım. Ondan sonra da yok Zeynep Hanım için kahveymiş, yok teşekkürmüş de. Sen şu notları kaybet de bakalım. Bir daha kahveye çağırabiliyor musun? Gör bakalım.
Merhaba. Patron siz misiniz?
Benim
Ben cama astığınız eleman aranıyor ilanını gördüm de şartları öğrenebilir miyim?
asgari ücret veriyoruz. Haftanın 6 günü mesai. Akşamlarda yoğunluk oluyor. Geç çıkarsın. Sabahleyin de erken gelmen gerekiyor. Müşterilerimiz geliyor.
Anladım. Yalnız bu mesai saatleri için asgari ücret biraz az değil mi?
Vallahi keyfin bilir. Biz kimseyi zorla çalıştırmıyoruz.
Haklısınız tabii.
Tecrübeniz var mıydı?
Hı hı, var.
Aklınıza yattıysa buyurun çalışalım.
Peki, kabul ediyorum. Ama bu hafta okulda sınav haftam. 2 gün sonra başlasam olur mu?
Olur. Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim. 2 gün sonra görüşürüz o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Oo küçük hanım. Biz de okula gittiniz zannediyoruz. Gideceğin yere kadar gel götüreyim.
Ben giderim, sağ ol.
Boşuna yürüme işte. Gel götüreyim.
Sen verdiğim notları geri getirmeyi unutma yeter.
Rahat ol. Notlar bende. Sıkıntı yok. Merak etme. Allah. Notları nerede unuttum?